Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ayarlanabilir güç kaynağı yapacağız. Ayarlanabilir güç kaynağı nedir? Ayarlanabilir güç kaynağı bizim yapmış olduğumuz projelerde bize lazım olan enerjiyi sunmak için yapılan bir adet çantadır. Bunu yaparken bize lazım olan malzemeler bir adet kutu, DC-DC voltaj yükseltici, 7 segmentli voltaj düşürücü, 6 adet lityum iyon pil, jack born ve bir adet anahtar. Şimdi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak pillerimizi seri bir şekilde lehimleyeceğiz. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, bu şekilde.
Evet arkadaşlar, şu anda pillerimizin bağlantısı tamam. Şimdi pillerimizi paralel şekilde bağlayacağız. Artıları artılara, eksileri eksilere bağlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi anahtarımızın artı girişini yapalım. Anahtarımızın artı bağlantısını yaptıktan sonra buradan bir ek alıyoruz. Bu bizim besleme girişimiz olacak. Ve ondan sonra pilimizin eksi girişinden yine besleme girişi alacağız. Şimdi ise anahtarımızın girişini voltaj yükselticinin in artı girişine bağlıyoruz. Pilimizin eksi girişini voltaj yükselticinin in eksi kısmına bağlıyoruz. Şimdi voltaj yükselticinin out eksi kısmından bir adet kablo alıyoruz. Şimdi ise voltaj yükselticinin out artı kısmından bir adet kablo daha alıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunları kutumuza yerleştirelim. Evet arkadaşlar, şimdi jack born bağlantılarımızı yapalım.
Evet arkadaşlar, şimdi anahtarımızdan aldığımız artı girişini şu kırmızı jack bölümüne bağlıyoruz. Ve şimdi ise pilimizin eksi girişinden aldığımız kabloyu ise şu alttaki, yani buranın aşağı kısmına bağlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi 7 segmentli voltaj düşürücüyü buraya bağlıyoruz. Şimdi arkadaşlar voltaj yükselticinin çıkışlarını bu kısımdan alıyoruz. Buradan almış olduğumuz kabloyu, yani artı girişini voltaj düşürücünün in artı kısmına bağlıyoruz. Eksi girişini ise in eksi girişine bağlıyoruz.
Evet arkadaşlar, bir çalıştıralım. Şu anda 24 volt gösteriyor. Şimdi diğer aşamaya geçelim. Arkadaşlar, burada şöyle bir malzeme vardı. Ben bunu söktüm. Bunun yerine potansiyometre taktım. Şimdi voltaj düşürücünün out eksi ve out artı kısmından 2 adet çıkış alacağız. Arkadaşlar, şimdi bunu size gösteremiyorum. Çünkü burası zor açılıyor. Ondan dolayı bu out artı kısmını buraya ve out eksi kısmını ise bu kısma bağlayacağım. Ve buradan istediğimiz voltajda güç alacağız. Evet arkadaşlar, şu anda ayarlı güç kaynağımızın yapımını bitirdik. Arkadaşlar, eğer istersek bu tuşa basıp potansiyometre ile istediğimiz voltaja getirip kullanabiliriz. 1 volt ve 35 volt arası gerilim alabiliyoruz. Arkadaşlar, videomda bazı kusurlar olabilir. Kusuruma bakmayın. Daha bu konularda yeniyim. Beni takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.